Dünyanın neresinde olursanız olun Süleymaniye Vakfı tarafından mizana uygun olarak hazırlanmış imsakiyenizi bilgisayarınıza indirmeniz çok kolay. Öncelikle internet tarayıcınızı açıyorsunuz. Adres çubuğuna imsakiye nokta süleymaniye takvimi nokta com yazıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu ekran karşınıza geliyor. Burada en üstte sizden ülke seçmeniz isteniyor. Sitemizde Türkiye hariç bütün ülke isimleri İngilizce olarak bulunmaktadır. Listeden ülkenizin İngilizce ismini buluyorsunuz. Hemen altında il yazan bölümden bulunduğunuz şehri seçiyorsunuz. İstanbul'u tıklıyorum. Son olarak ilçe seçimini yapıyorsunuz. Eğer ilçe seçimi yapmazsanız bulunduğunuz ilin en doğu ve batısındaki boylamlara göre hesap yapılacaktır. Dolayısıyla vakitlerde beş on dakika fark oluşabilir. Noktasal hesap elde edebilmek için ilçe seçimini yapmak çok önemli. Burada bulunduğum ilçenin enlem ve boylamını görebiliyorum. Aşağıda solda İmsakiye göster butonu var. Buna tıklayınca İmsakiye'nin ön izlemesi ekranıma geliyor. Onun hemen yanında İmsakiye indir butonu var. Buna tıkladığım zaman birkaç saniye içinde İmsakiye bilgisayarıma iniyor. Gördüğünüz gibi İmsakiyem P D F formatında bilgisayara indi. Tıklayıp açıyorum. Kur'an'da anlatılan mizana uygun imsakiyem hazır vaziyette. Dilerseniz sağ üstteki printer butonuna tıklayarak hemen çıktı alabilirsiniz. Son olarak resmi Facebook sayfamıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.